EMEKLİLİK yaşı 65'e çıksın diye laflar dolaşıyor.
Mersin Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası Başkanı Dursun Göktaş, emeklilik yaşının 65'e çıkartılacağı iddialarına tepki gösterdi.
Herhalde bizim ömrümüz maaş almaya yetmeyecek.
Son dönemde yürürlüğe giren uygulamalarla ilgili bir açıklamada bulunan Mersin Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası Başkanı Dursun Göktaş, özel tüketim vergilerinde KDV oranlarının artırılmasının ardından emeklilik yaşının ise 65'e çıkartılmasının yanlış bir uygulama olacağını kaydetti ve ömrümüz emekli maaşı almaya yetmeyecek dedi.
Dolaylı vergilerin, özel tüketim vergisi, KDV oranlarının arttırması yetmiyormuş gibi bir de emeklilik yaşı 65'e çıksın diye laflar dolaşıyor. Herhalde bizim ömrümüz maaş almaya yetmeyecek. Onun için devleti yönetenlerin buna dikkat etmesi gerekiyor.
Mersin Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası olarak yeni Türk Ticaret Kanunu ile ilgili Mersin ve çevre illerde yaptıkları eğitimler konusunda da bilgiler veren Göktaş, yapılan anketlerin sonuçlarını kitap haline dönüştürdüklerini ve konuyla ilgili önemli bir ilerleme kat ettiklerini belirtti.
Türk Ticaret Kanunu'nu Dünya Ligi'nde oynamak istiyorsak dünyanın kurallarına uymamız gerekiyor. Bu da Türk Ticaret Kanunu yeni de uymak için yapılmış bir adımdı. Her ne kadar geri adım atılsa da kalanları bayağı mesafe kat ettiğimizi gösteriyor.